Arkadaşlar merhabalar. Soru çözümlerine çekimli eylemlerle devam ediyoruz. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangisi çekimli eylem değildir? Öncelikle çekimli eylemi hatırlayalım. Çekimli eylem kip ve şahıs eklerini alan fiillerdir. Şimdi bire baktığımızda burada bilmek fiil, şuradaki mez geniş zamanın olumsuzu ve d da görülen geçmiş zaman kip eki. Bu durumda bir çekimli eylemdir. üçe baktığımızda bilmek fiil ve bu fiilimiz yor yani şimdiki zaman kip ekini almış. Dolayısıyla çekimli eylem. dörde baktığımızda yaklaşmak fiil ve buradaki mış yani öğrenilen geçmiş zaman kip ekini almış. Ve son olarak duyuyorum sözcüğüne baktığımızda sözcüğümüzün kökü duymak ve yor şimdiki zaman kip eki. Bu durumda burası da çekimli eylem olur. Ancak ikiye baktığımızda bir yer var dediğimizde buradaki var sözcüğü isim görevinde kullanılmış. Çünkü var sözcüğü varmak değil, yok sözcüğünün zıttı görevinde kullanmış. Yani doğru cevabımız B olmalı.